Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe gerçekten büyük bir sürpriz daha gerçekleştirdi. Onu söyleyebiliriz. Maximin derken, En Nesyri derken ve Galatasaray'a gidiyor derken de Filip Kostic bu akşam saatlerinde, belki de siz bu videoyu izlerken Fenerbahçe için İstanbul'a geliyor. Gerçekten de önemli bir transfer hamlesi. Gel orada bir sıkıntı var, ondan da bahsedeceğim. Acaba sakatlığı var mı? Herkeste soru işareti bu ama onunla ilgili de bilgi vereceğiz. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Filip Kostic satın alma opsiyonuyla kiralanacak 31 yaşındaki oyuncu. İtalya'da isterseniz oradan başlayalım. Sağlık kontrolünden geçiriliyor. Ve bu sağlık kontrolü sonucunda kronik bir sakatlığının olmadığı görülüyor. Bu da gerçekten önemli bir nokta. Karagüyeva'da doğan bir oyuncu ve 17 yaşında da profesyonel ilk maçını oynayan oyuncu. Juventus ve Sırp milli takımında oynuyor. Sol kanat, orta sahanın solunda, hatta sıkışırsanız sol bekte oynatabileceğiniz bir oyuncu. İlk profesyonel sözleşmesini de transferde 2012'de Groningen'le sözleşme imzalıyor. Yani Radniçki'den sonra ülke dışına çıkıyor. Güncel piyasa değeri 6,5 milyon euro ve şöyle söyleyelim, Fenerbahçe bu transferi yaptığında UEFA Avrupa Ligi'nde Filip Kostic'i oynatamayacak. Şimdi güçlü ve zayıf yönlerinden bahsedeceğiz. Hangi pozisyonları daha fazla oynadığını da size anlatmaya çalışacağız. Ama bir genel bilgi verelim isterseniz. Genel bilgiyle başlayalım. Bir kere babasının yokluğunda annesinin desteğiyle futbolcu olduğunu söyleyelim. Ailesinin durumu çok kötü değil ama kendisi sırf antrenman olsun diye 5 kilometre antrenmana yürüyerek gittiğini söylememiz gerekiyor. Sahada hiçbir düellodan kaçmayan bir oyuncu, onu da özellikle söyleyelim. Futbolu sokaklarda öğrendi arkadaşlarıyla, hatta o arkadaşlarıyla ilişkilerinin hala devam ettiğini de söyleyebiliriz. Topla hızı o günlerde, yani ilk günlerde de çok dikkat çekiciydi. Hatta yerinde duramayan oyuncu deniyordu Filip Kostic'e. Sırbistan <clears throat> genç, <clears throat> özür dilerim.
Milli takımında 17 yaş grubunda ikon oldu, öyle söyleyebiliriz. 2015'te UEFA 21 yaş altı turnuvasında da İspanya'yı ayağa kaldırdı. Bir anda bütün gözlemcilerin dikkatini çekti. Zaten 17 yaşından itibaren takip altında olan bir oyuncuydu. Groningen'e geçti demiştik. O Groningen'e geçtiği süreç içerisinde hocası ile sorunlar yaşadı. Arkasından hoca değişti. Hocası ona güven vererek benim için oynayacaksın ve yükseleceğiz dedi. Ve gerçekten de o yeni hocasının güvencesiyle de iyi pozisyonda oynamaya başladı. Yıldızı da parladı. 2014'te Stuttgart'a geçti. Yalnız transferlerinde çok dikkat çekici bir unsur var. Onu özellikle söylemek lazım. Hemen hemen her transferinde bazı oyuncuları bir yerlere taşımak için, onlara asist yapıp onları zirveye çıkartmak için transfer oluyor. Nitekim 2014'teki transferde Stuttgart'a gittiğinde Timo Werner'i parlatıyor. Çünkü gerçekten de çok iyi tanıyacaksınız. İtalya'dan tanıyanlar var mutlaka. Müthiş kenar ortaları yapıyor. Son çizgiye inerek ya da son çizgiye gelmeden o muz ortaları, yerden geriden koşuyu yapan oyuncuları bulduğu pozisyonlar, yani bütün bunlara baktığımızda gerçekten çok özel bir oyuncu olduğunu söylemem gerekiyor. Bu arada Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkıya devamınız bizim için güzel olacak. Çünkü Fenerbahçe videolarının da öne çıkmasını sağlamış olacağız. Hamburg'a 14 milyon euroya gitti ve Hamburg tarihinin en pahalı oyuncusu oldu. Onu da özellikle söyleyelim ve oradaki görevi de Sebastian Haller ve Luka Jovic'i öne çıkartmaktı. Eintracht Frankfurt'ta, pardon özür dilerim. Hamburg'dan Eintracht Frankfurt'a gittiğindeki görevinden bahsediyorum. Sebastian Haller ve Luka Jovic'i beslemekti. Atletik özelliği sol ayağına hükmetmesiyle gerçekten çok dikkat çeken bir oyuncuydu. Hatta Eintracht Frankfurt'ta ona Gareth Bale benzetmesi yapanlar bir hayli çoktu. Onu da söylememiz lazım. Dedik ya, hep transferleri birilerinin davetiyle gerçekleşiyor ya da birilerini zirveye çıkartmak için gerçekleşiyor. Nitekim bu konuda Juventus'a gidişinde de Vlahovic'in etkisi oldu. Vlahovic kendisine Torino'dan bahsedip oradaki güzelliği anlattı. Daha doğrusu kendisini öne çıkartacak bir oyuncu. O sol kenardan topu taşıyıp o muhteşem ortaları yapacak oyuncu olarak davet etti. 3.2 milyon euro kazanıyor. Şimdi biraz sonra zayıf ve güçlü yanlarından da sizlere biraz bahsedeceğim oyuncunun. Çünkü tabii ki her oyuncuda olduğu gibi onun da bazı sıkıntıları olduğu gerçeğini vurgulamamız gerekiyor.
Ama isterseniz şunu söyleyelim, genel kariyerine bir bakalım. Kragujevac, Groningen, Stuttgart, Hamburg, Frankfurt, Juventus formalarını giydi. Toplamda 518 maçı var. Burada niye söyledim bu genel tabloyu? 78 golü, 117 asisti var. Yani asist sayısının gol sayısından daha fazla olan bir oyuncu olduğunu söylememiz lazım. Peki kariyerine baktığımızda nerelerde oynamış, hangi bölgeyi oynamış, Fenerbahçe'ye gelirken ne yapacak? Şimdi orada Maximin değişik bir oyuncu. Son noktada bitiricilik sıkıntısı var. Aslında mükemmel çalımlar atıp son çizgiye gidiyor ama bitiricilik konusunda sıkıntısı var. Şimdi tabii müthiş bir yarış olacak ikisi arasında Filip Kostic'le. İçeride Filip Kostic, dışarıda Maximin mi acaba? Çünkü UEFA listesinde olmadığı için. Orta sahanın solunda 241 maç, 31 gol, 69 asisti var. Orta sahanın solu tabii şöyle düşünülüyor. <clears throat> 4-3-3 gibi oynadığını düşünebilirsiniz. O şekilde sol gibi görünüyor. Sol kanatta 189 maçı var. 31 golü, 38 asisti var. Sağ kanatta 18 maçta 2 gol, 2 asisti var. Sağ tarafla ilgili sıkıntıları var. Onlardan bahsedeceğim. Santrofor olarak da 6 maçta 2 gol, 2 asisti var. Zaten Sırbistan milli takımının çok özel oyuncularından bir tanesi. Genel kariyerine bakıldığında da Frankfurt'ta 172 maçı, Juventus'ta 87 maçı, Hamburg'da 65 maçı var ve yine Frankfurt'un zirve yaptığı yer olduğunu söylememiz gerekiyor. 33 gol, 64 asistiyle. Evet, şimdi genel olarak bu bilgileri aktardıktan sonra biraz daha şimdi güçlü ve zayıf yönlerinden bakalım, oyuncuyu size tanımlamaya çalışalım. Bir kere güçlü taraflarına bakalım. Hızı ve fiziksel gücü gerçekten, yani o dedik ya kavgacı bir potansiyeli var, onu özellikle söyleyebiliriz. Hızlı, savunma arkasına koşular atabiliyor ve topla özellikle ikinci en önemli özelliği driplingi ve birebir de adam eksiltme becerisi. Bu günümüz futbolunda çok çok değerli bir özellik, hepinizin bildiği gibi. Orta onun söylediğimiz gibi repertuarı, yani o repertuarında müthiş ortalar atıyor. Geçip atıyor, geriden gelene atıyor. Yani şöyle söyleyeyim, aslında hani eskiler öyle bir şey söylerdi. Ya öyle bir orta yapıyor ki gömlek cebine atıyor. Yani öyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Sol kanatı özellikle bu manada kullanıyor. Sol ayakla şut çekme becerisi de çok iyi. Yani çok iyi boşlukları görebiliyor sol ayağını kullanırken. Çalışkan ve tabii ki belki de Mourinho'nun onu tercih etmesindeki en önemli noktalardan bir tanesi de taktik disiplini, taktik disipline sadık kalan bir oyuncu. Tabii ki her oyuncunun olduğu gibi onun da ufak tefek zayıf yönleri olduğunu söyleyebiliriz. Ondan da bahsedeceğim biraz.
Sağ ayağı zayıf. Sağ ayağı zayıf olduğu için de içeri devrilerek sağ ayakla kat ederek vurulan şutlar vesaire böyle hani oraları çok daha önde değil. Onu özellikle söyleyebiliriz. Mesela dönem dönem pas şut arasındaki kararsızlıkları yaşadığını görüyoruz ki bu tabii giderilebilecek bir durum ama tabii ki ama bu kararsızlıklar yaşanıyor. Onu özellikle söyleyelim. Defansta pozisyon alma konusunda zaman zaman sıkıntıları var ve tabii geriye geç dönme konusu var. Yani önde oynayan bir takım için çok avantajlı ama geri koşturulacak koş koş takımlarında biraz sıkıntı yaşayabilir. Bunu da söylememiz gerekiyor Filip Kostic'le ilgili olarak. Kariyeri boyunca da neler yaşandı onlardan bahsedelim. 2021-22 sezonunda Eintracht Frankfurt'la kazandığı UEFA Avrupa Ligi var. 2023-24 sezonunda da Juventus'ta yaşadığı İtalya Kupası şampiyonluğu var. Onu söyleyebiliriz. Ve tabii 2021-22 sezonunda da UEFA Avrupa Ligi'nin en iyi oyuncusu seçilmişti. Yani çok da eski değil. 2021-22, şurada 2 sene önceden bahsediyoruz. Bu da gerçekten çok değerli bir durum. Onu söyleyebiliriz. Kariyerinin en başarılı sezonunda ne yaptı derseniz onu da söyleyelim. 51 maçta 12 gol 16 asistlik bir performans gösterdi. Dedik ya Frankfurt dönemi çok parlak diye. 2019-20 bu Eintracht Frankfurt dönemi. Evet, hayırlı olsun Fenerbahçe'ye. Gerçekten çok özel bir oyuncu transferini gerçekleştirdi. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.